Şimdi en sondan başlayalım. Değerli izleyiciler, bir cumhurbaşkanına böyle bir konuşma yakışıyor mu? Bir kere bir havaalanı pist açılışı. Orada hakim gücünü kullanarak birisi diye söz ederek, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'ndan birisi diye söz ederek <coughs> bir cenaze törenine katılmasını gövde gösterisi diye tanımlıyor. Ben duyduğum zaman hakikaten tüylerim diken diken oldu. Yani bu sözü Cumhurbaşkanı söylediği zaman yarın başka yerlerde ne olacağını kestiremeyiz artık. Çünkü bu bir anlamda arkadaş CHP'yi hiçbir yere sokmayın. Gördüğünüz yerde protesto edin anlamına da taşır. Bir Cumhurbaşkanı bu kadar lafın başka tarafa gideceği şekilde konuşmamalı. Lafa gelince devletin başı değil mi? Herkes saygı duyacak. Ona söylenen her söz hakaret kabul edilecek. O kadar yani adeta böyle kutsal bir makama çıkarıyorsunuz. Ama yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu? Bir düşünün Allah aşkınıza. AKP'liler de düşünsün. Bu kadar tahrik ederek. Birisi de çıkmış gövde gösterisi. Ama bunlara 31 Mart'ta görüşürüz. E ne oldu şimdi? Birdenbire şehit cenazeleri siyasi malzeme haline geldi. 31 Mart'ta bunlara cevabı verin. Neden? Nereden aklınıza geliyor 31 Mart'ı söylemek? Gelelim şeylere. CHP bildirisi efendim işte teröre karşı bildiri. İşte hemen AKP'liler ne kadar dinci, gerici, yobaz takımı varsa hemen ayak. Vay efendim teröre bilmem. CHP'nin bildirisi ortada. Yani bir ortak bildiri yayınlamak zorunda mı? Ha bir takım riyakarlara göre efendim tek vücut olduk hepimiz birden. Yok öyle şey kardeşim. Kimse kimseyi maşası değil. Sizin bir takım siyasi hesaplarınız, yerel seçim hesaplarınız var diye her şeye ortak olmak zorunda değil hiç kimse. Cumhuriyet Halk Partisi gayet güzel bir bildiri yayınladı. Efendim ortak bildiriye niye atmadı? Atabilirdi. Şimdi onu eleştirenler var. Ama bir şey söyleyeceğim. Muhalefetin içinde de algı sorunu yaşayanlar, düşünce yeteneğini yitirenler var. Düşünemiyorlar. Ya işte niye bunlara laf verdik? Bakın kaç senedir bunların ağzına laf vereceğiz. Onun için dikkatli olmalıyız diye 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 bugün İstanbul'un göbeğinde hilafet çağrıları, şeriat çağrıları yapılır hale geldi. Neden? İşte hep bu korku. Dur şimdi aman biz şey yapmayalım.
Cumhuriyet Halk Partisi net bir tavır koydu ve doğru bir tavır koydu bana göre. Dediği çok açık. Arkadaş hemen bu olaydan sonra AKP oturuyor. Arkadaşlar bildiri imzalayalım, tek vücut. Bunun anlamı işte bak herkes iktidarın arkasında. Yok öyle şey. Cumhuriyet Halk Partisi yaptı acı. Hüdapar yaptı mı mesela açıklama? Kimse sormuyor onu. Çıkmış bir tane artık bir şeyi bile kalmamış bir partinin başkanı ve ona imza atmadılar. Ha oraya imza atınca mı siz vatansever oluyorsunuz? Manisa'ya gelin. Manisa'da biliyorsunuz AKP seçimlere girmeyecek. Onun yerine MHP'yi destekleyecek. Manisa'daki eylemi yapanlar Manisa'nın içindeki 10-15 MHP'li ile dışarıdan toplanılan 3-5 de AKP'nin katıldığı bir eylem. Neymiş efendim? Protesto ediyorlarmış. Niye? O şehitler sadece sizin şehidiniz mi? Ama hesap başka. Yerel seçimlerde güçlü olmak için orada işte bak kendi memleketinde protesto ettik demek. Ama biliyor musunuz? O cenazesi kalkan çocuk büyük ihtimalle CHP'li. Çünkü daha önce Özgür Özel'in bir Manisa ziyaretinde ya bir mitingde ya bir başka yerde beraber fotoğraf çektirmişler. Yüzlerinde maske var. Yani o hani pandemi. Demek ki o dönemlerde. Yani şehit olan Manisalı kahramanımızın ne Cumhuriyet Halk Partisi ile ne Özgür Özel'le ne bir başkasıyla bir problemi yok. Yurdum evladı o. Ve onun cenazesine gidiyor. Kendi seçim kazandığı, seçime girdiği kentin bir evladı ölmüş. Oraya gidiyor. Ve orada toplama bir kalabalık. Bağırış çağırış. Gelelim çelenklerin yırtık şey olmasına. Kimsiniz siz kardeşim? Ne hakla? Bunları burada istemiyoruz. Bir tane şeyin eline, acılı bir babanın eline mikrofonu veriyorlar. Efendim Demirtaş'ta Kavala'ya özgürlük diyen adamlara hakkımızı helal etmiyoruz. Sebep? Ne alakası var bu olayla onun? Öbürü tekbir getiriyor. Velev ki protesto etti. Tekbir nereden çıktı peki? Yani yeri ve zamanı mı? Tekbir Allahu Ekber diye bağırıyor bir de. Etrafındakiler de bir avanesi var ya belli. Onlar da bağırıyor. Çelengi parçalıyor ve bağırıyor. Niye tekbir? Şehit kardeşim. Bu vatan için ölmüş bir gencimizin cenazesi. Tekbir nereden çıktı? Neyi protesto ediyorsun? Ama bakın her şey hemen dinsel bir şey olarak önümüze çıkıyor. Bakın şehit kavramı doğru dini bir kavram. İslamiyet'i yayarken ölenlere şehit deniyor. Ama bu zaman içinde özellikle Bizim belki hasletimizden kaynaklanan bir şekilde bu vatan için görev yaparken ölenlere biz şehit mertebesine bizce çıkarıyoruz. Allah katında bilmiyoruz. Ama bizim gönlümüz onları şehit kabul ediyor. Hiç kimse de bu olaya din açısından da bakmıyor. Ama şimdi bakın o zorlama da başladı. Efendim şehit deniyormuş da ona bilmem ne işte siz tabii dinden anlamadığınız için, imanınız olmadığı için falan diye bugün çok satan bir gazetenin ya da kendini büyük zanneden bir gazetenin yazarı bunu yazıyor. Akıl veriyor bize. Tabii diyor dini hassasiyeti olmayan anlamaz. Niye anlamayalım kardeşim? Dini hassasiyet dediğiniz sadece sizin gibilerden var. Geçen gün de anlattım. Bu ülke dinsiz miydi AKP gelinceye kadar? Bizler hepimiz bu ülkenin makul insanları dini hep böyle hacıdan hocadan mı öğrendi? Kur'an kurslarında mı öğrendi? Hayır, hepimiz evimizde öğrendik. Ve kendi çocuklarımıza da onu aktarıyoruz. Hayır efendim senin istediğin gibi. O başka bir şey. Ona da sen karışamazsın. Benim imanımın ne olup ne bittiğini de kimse ölçüp biçemez. Karar veremez. Böyle bir hakkı yok kimsenin. Onun için bu şeyler, şehit olayını tamamen seçim propagandasına çeviriyorlar. Ve ben gerçekten çok üzülüyorum. Özellikle Cumhurbaşkanı sıfatıyla Erdoğan'ın konuşmaları akıl alacak gibi. Yakıştıramıyorum. Ben eleştirebilirim, beğenmiyor olabilirim. Keşke ülkenin başında o olmasın diyebilirim. Onlar ayrı. Ama madem o makamda oturuyor, madem orayı koruyor ve hepimizin adına karar verebiliyor, o zaman böyle konuşmaması lazım. Bu toplum içinde kin ve nefreti arttırır, gerginliği arttırır. AKP sözcülerinin lafları yenilir yutulur gibi değil. Vatanseverliği, terörle mücadeleyi sadece kendi tekellerinde gören bir anlayış. Onun dışındaki herkesi lanetleyen. Bu kadar yapmayın ne olur.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.